Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel ve Hakan Sabancı çiftinin tatil görüntüleri bitmek tükenmek bilmiyor. Yıl boyunca Hakan Sabancı ile birlikte tatil yapan güzel oyuncumuz Hande Erçel'in yine şahane ve yepyeni görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Gördüğünüz gibi yine İtalya'dalar. İtalya'nın o kadar güzel e, yöreleri, o kadar güzel etrafı var ki tatil yapacak en güzel kareleri orada bulabilirsiniz. Muhteşem görüntüler sizler için gelmekte. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Hakan Sabancı çifti birlikte oldukça güzel görüntülerle gelmiş oldular. Muhteşem ikilimizin yine şahane görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Oldukça güzel kareleri herkesi hayran bırakıyor. Hande Erçel'in muhteşem güzelliği ve her röportajında, her görüntüsünde bir muhteşemlik yaratıyor. Çok sevdiği Hakan Sabancı ile birlikte her yeri gezip dolaşarak muhteşem görüntülerini paylaşıyorlar. Tatilleri boyunca çok güzel görüntüler ekranlara gelmiş oldu. Hande Erçel ve Hakan Sabancı çiftinin çok yakın zamanda çok mutlu haberlerini duyacaksınız arkadaşlar. Ve bunu da sizler için kanalımda sizler için paylaşacağım. Hande Erçel güzel oyuncumuz ve onun yakışıklı ve çok karizmatik sevgilisi Hakan Sabancı. Artık e, sevgili olmaktan yana artık onlar e, düğün yapmak istiyorlar. Çünkü birlikteliklerini bir ömür boyunca beraber şekilde sürdürmek istiyorlar. E, ve bunu paylaşımlarıyla söylemiş oldular. Hande Erçel artık e, ben de anneme ne kadar bağlıysam benim de çocuğum olsun istiyorum ve bana öyle bağlı olmasını istiyorum diye röportajında söylemiş ve Hakan Sabancı ile olan e, ilişkilerini daha da sıkılaştırmaya, daha da birleştirmek kararı almış. Evet arkadaşlar, çok yakın zamanlarda sizler için duyuracağım güzel haberleri, e, çoktan da beklediğiniz haberler artık gelmiş olacak. E şimdi ise sizler için İtalya'dan olan muhteşem e, tatil görüntülerini, tatil fotoğraflarını paylaşıyorum. Ve paylaşımlarımız oldukça muhteşem. Sizler de görebilirsiniz. Çok hoş görüntüler var. Çok sevimli kareleri sizler için paylaşıyoruz. Eğer kanalımı beğendiyseniz, daha da güzel paylaşımların gelmesini istiyorsanız bu zaman durmadan kanalıma abone olun, like atın.